Kendisi iki gün hijyenle ilgili çok sorunlar yarattı masada. Ee, bir kendisinin mutfağına bakabilir miyiz?
Bana niye soruyorsun? Ben miyim ev sahibi?
Servis yapmadan. Öncesinde bir size sorayım dedim. Mutfağınıza girebilir miyiz?
Vallahi bilmiyorum.
Tabii ki buyurun.
Ben de bakmak istiyorum.
Benden kesinlikle şey yok.
Hepiniz girebilirsiniz. Buyurun.
Yana bir sıkıntı yok. Yarışmacı izin verdi. Sude ile Neco da git. Ay Neco derler mi sana?
Ee, bana daha çok çaça derler Zuhal Hanım. Soyadım.
Soyadın Çaça mı?
Çaça.
Evet.
Neyse biz öyle demeyelim de.
Çok kötü, çok kötü.
Felaket yani bu yağ.
Felaket mi? Pardon, ne gördünüz burada felaket?
Bakın.
O e, Sude Hanım'dan kalan artıklar olabilir.
Ben galiba
Aynen, ben oraları temizlemiştim.
Evet bence.
Ben oraları temizlemiştim.
Aa, pardon, artık o benden kalmıştır. Siz dün yemek yapmadığınız için.
Hı hı, aynen. Göreceğiz bugün kim yemek yapmış.
Göreceğiz, göreceğiz.
Ceyda menü nasıl?
Ya menü çok basit.
Basit.
Tabii iki buçuk saatin içerisinde çok çok vakti kalmıştır diye düşünüyorum. Bir de kendisi tasarımcı olduğu için açıkçası çok büyük ümitlerle geldim ben. Yani evet, kendisi bir örtü diktirmiştir dedim.
Masa için.
Özenli böyle tasarım yapmıştır masaya dedim.
Ha.
Bizim için hani servis peçe-, peçetelerini falan ayrı.
Ya e, Ceyda Hanım ille tasarımcı olunca ille tasarım, yani buraya masaya tasarım yapmak gerektirecek bir şey anlamında bence gayet şık bir masadayız.
iki gün gayet kombinlerinize önem verdiğiniz kadar masanıza verseydiniz keşke bir de.
Ya hiç şık bir masa değil.
Fular vesaire taktınız.
Kesinlikle.
Yani
Bugün bir şey takarken görmedim sizi. Neden takmadınız?
bence gayet uyumlu giyindim.
Bence çok özensiz olmuş bugün için kendi gününüz.
Gayet de şıkım.
Hiç özenli giyinmemişsiniz.
Bence de siz, evet siz çok özenli giymişsiniz.
Ben gayet özenliydim, ceketimle saygılıydım ama sizinki çok özensiz, böyle dışarı A V M'ye gider gibi çıkıp giymişsiniz. Yani hiç özen göremedim.
Ne yapsaydım sizin için otriş falan bir şeyler mi giyinseydim?
Evet, evet özel bir şey bekliyordum sizden yani.
Ne bekliyordunuz benden?
Sizden beklerdim.
Ben de benim masama geliyorsunuz, biraz dün konuştuk ya, biraz şık gelirsiniz, özenli özenli gelirsin. Siz de gayet özensiz gelmişsiniz yani bugün
Ya size uymak
Biraz
masaya.
istedik yani. Sizin iyi ki özenli giyinmemişim.
tahmin ettim diyebiliriz.
Yoksa sizin yanınızda
Hadi sen artık çorbaları hadi. Aa, bir şey söyleyeceğim. Mutfak nasıl?
pis.
Vasat. Ee,
Pis vasat.
Bayağı pis yani.
ocağın üstünde yağ vardı çok fazla.
Ocağın üstü lekeli lekeli duruyor. Hiç temizlememiş.
Yalan söylemeyin ya, neresini pis gördünüz siz?
Bayağı kenarlarda hala parçalar duruyordu.
Ocağın üstünde bayağı yağ, çorba.
Sen çorbaları ver. Çorbaları on dakikan var ya, geçti onun beş dakikası.
Bu niye geldi?
Galiba elleriniz kremliyken döktünüz çorbaları.
Bize laf demekten, bize laf demekten yetiştiremiyoruz Zuhal Hanım. on dakikası da geçer yani.
Bu niye geldi bana tekrar?
Bilmem. Sende yok muydu zaten?
Ya hemen saldırmaya siz yer arıyorsunuz.
Vardı, ben kucağıma koydum.
Kurulmuş bomba gibi gelmişsiniz bugün.
O sanırım Sude Hanım'ın da tabağıyla götürdü.
Size mi verdim?
Ha evet.
Getirince yanlış verdi.
<laughs>
Karışıklık oldu.
Evet, karıştı.
E, Pelin Hanım da peçetesinde bir zahmet alsaydı, onu da ben alacak değilim.
E, evet peçetelerinizi de alın kasenin içinden yahu tabaklarınızı
Yani.
Aa, ben aldım zaten.
uzatırken. İşte onları almamışlar.
Ha.
Ben mi alacağım onu da siz koyacaksınız kenara.
Yani biriniz almamışsınız işte.
E sen dün diyordun ya hanımefendi çekin tabağınızı önüne uzatıverin oradan ne var diye.
Ev... Ya Zuhal Hanım bir santimetre şöyleymiş tabak, niye böyleymiş?
Ha.
Bir
Ha.
Ya yani onu
santimetre mi? Bir mi?
Sude Hanım bugün kurulup gelmiş.
neydi?
Yani eğri oturursun.
Bayağı şu taraftaydı Pelin Hanım.
Evet.
Tamam şöyle düzeltmek zor değil.
Bildiğiniz eğriydi.
Ben peçeteyi içinden alıp koyması lazım ki öyle götürecek servise. Peçeteyle mi koyacaktı?
Yani gerçi siz zaten volobonu dün e, direkt yenilmeyen volobonu kendi elinizle ısırdığınız için bu tarz yorumlarınızı ben normal buluyorum.
Sizin gününüzde göreceğiz Necati Bey. Bakalım ne yapacaksınız?
Oo, ben günümün, benim günümde lütfen yemek yemeyin ve doyun öyle gidin.
Ee, ben özellikle...
Zaten yemek yemeden geliyorsunuz değil mi? Ne yemeği?
Evet, aç
Açım.
Yani zaten e, dün kendi günüm kend, dün kendi günümde do- doydum.
geliyoruz aynen.
Ondan önce Ceyda Hanım'ın gününde aç kalmıştım zaten.
Dün doydunuz mu siz?
Dün gerçekten doydunuz mu
Dün doydum.
Ben sizden sonra dürümcüye gittim.
siz?
Aa!
Vallahi dürümcüye
Afiyet olsun.
Ne yedin abla?
gittim. Çiğ köfte dürüm yaptım. Ondan sonra gece uyuyamadım. Sonra gene programı...
O Karaköy'deki çiğ köfteci
Yok yok, Tuzla'dakine gittim.
Ha, Tuzla'dakine gittin.
Bizim çok güzel bir çiğ köftecimiz
Ben işim.
Neden Şanlıurfa'ya gitmediniz acaba?
var.
Şanlıurfa'ya mı, niye?
Buraya gelecektim ya.
Ama e, yerlerine gidiyor ya sürekli. Şan Adıyaman'da, Şanlıurfa'da da
Yalnız
Valla
yiyebilirdiniz.
çiğ köfteyi Nikaragua'da bir yapıyorlar. Bir usta var orada, Cemil Usta, Nikaragua'da.
Oo. Ve hep Cemil Usta'nın e, sağ tarafında otururum. Takıntısı mevcut biliyorsunuz. Sağ tarafında oturup.
Eyvah eyvah.
Sizi bugün takıntılarınızı yenmek nasıl bir şeymiş onu göstereceğim.
Teşekkürler.
Mesela orada da orada da hava güzel değil mi?
siz şu anda nacho vari konuşuyorsunuz.
Orada da hava güzel değil mi diyor
Yani.
Yani şimdi orada da nefes alabiliyorsunuz, orada da çorbanızı içeceksiniz, orada
ya.
Ya siz yani yirmi dört yaşındaki
da Zuhal Hanım'la konuşabiliyorsunuz.
Bak.
bir insana yetiş, yani yakışıyor mu şu hareket şu anda?
Ben bir masanı, ya masa...
Necati Bey, siz takıntı diyorsunuz da yani saygısızlık yapıp sonrasında yemek yediğini falan söylüyor kendisi.
Ha. Yani siz de inat ettiniz.
Yani onun masasında aç kalacağımızı biliyorum şimdiden. Bu göreceğiz. Hem takıntıları var kendisinin hem masaya da saygısı yok. Hep dalga geçme amaçlı. E,
Ben mi? Benim mi saygım yok?
Ama dün sadece
Evet, evet sizin yok.
Ama komiksiniz yani.
Pelin Hanım değil hepimiz aç kaldık aslında.
Aç kaldık ben.
Ki ben sizin
Sizin
Dur bir
verdiğiniz
gününüzde
konuşsunlar Ceyda'cığım.
puanlara da çok şaşırdım.
e, Ceyda Hanım sizin gününüzde e, kalan köfteleri şeye verdiler. Şerafettin kediye verdiler. E, ekibe de sorabilirsiniz Zuhal Hanım. Şerafettin bile yemedi köfteleri. <laughs> Yani o kadar kötüydü. Ya taş
Bir
Aman Ceyda Hanım.
gibiydi.
saniye, bir saniye.
Peki sizin pişmemiş sosunuz? Çiğ bir şey getirdiniz önümüze.
Bunu öğrenmem lazım. Gürbüz, Şerafettin kö- köfteleri yemedi mi?
Yemedi ama iki gündür bizim burada bir misafirimiz var. Aslan. Ona verdik, o yedi.
Evet, bizim ekibimiz yolda başıboş gezen bir Çin aslanı cinsi. Çav çav da derler. Bir yavru köpecik bulmuş. İki gündür bizim misafirimizdi. Fakat sahibi olabileceğini tahmin ettik ve veterinere götürdük, okuttuk. Çipinden sahibini bulduk. Çok mutlu olmuşlar. Buraya gelmişler, almışlar bugün. Ben göremedim. Pazar günü kaçmış, firar etmiş kendisi. Çok tatlıydı, çok alıştık ona ama mutlu olduk sahibiyle barıştığı, şey buluştuğu için. Geçmiş olsun diyoruz tekrar. Dikkat etmek lazım tabii. Büyük ırklar özellikle biraz. Bir de o cinsler, e, o ırk başıboş, şey özgürlüğüne çok düşkün, inatçı bir ırktır o. E, böyle firar edip giderler. Bizim sitede de bir tane var öyle dolaşıyor. Tekrar evine gidiyor. Bulamadı herhalde. Çok sevindim. Geçmiş olsun diyelim ve sana da eline sağlık diyoruz. Afiyet olsun herkese.
Afiyet olsun.
Neydi çorbamızın ismi Alen?
Ee, sebzeli yoğurt çorbası.
Sebzeli yoğurt çorbası.
Evet.
Hadi bakalım nasılmış çorba.
Ne koydunuz içine bu kadar acı olsun diye?
Yani lav. Bayağı lav olmuş.
Sebzeden çok yani acı biber.
Siz de yutkunamadınız biraz Zuhal Hanım.
Abartıyorlar yani. Resmen abartıyor.
Neyi abartmayalım yani? Sizin boğazınız yanmadı mı? Tek benim mi yandı?
Yandı.
Çok acı.
Evet.
Zuhal Hanım gerçekten yani yandım.
Yandım.
Maydanozlar gibi bu da mı acaba bir...
Oh, ne koydu acaba?
Arkadaşlar yeşil biber koydum. Biber acı,
Sivri biber.
Ya bu yeşil biber çorbası olmuş.
evet
Sebze çorbasından.
Tatmış mıydın biberi?
tatmadım biberi ama şöyle bir şey söyleyeyim Sude Hanım. Sizin yoğurt, pardon süt çorbanızdan sonra,
Yoğurtçu.
Yoğurt.
evet süt çorbanızdan sonra bence gayet hoş bir çorba.
Yiyemiyorum çünkü boğazım yandığı için. Yani acı acı çorbası bu. Bildiğin acı biberli çorba yapmışsınız. Sebzesi nerede, nerede bunun? Yani yoğurt falan da tadı da gelmiyor.
En azından sizin gibi parça parça bırakmadım.
Hiç parça yoktu çorbamda.
Su isteyen başka var mı?
E, ben bu arada bunun biraz parça parça olmasını isterdim.
Alabilirim ben.
Çünkü
Niye?
Aynen.
Sebze. Ha, taneli mi?
sebzeli biraz daha, evet,
Taneli mi beklerdin?
Aynen, sebze çorbası taneli olur.
taneli küçük kesmeni beklerdim. Yani sizden ben anlamadım.
Süzme yapmış.
İki gündür, üç gündür mama gibi çorbalar içiyorum. Yani
Siz şu an bomba gibi gelmişsiniz ama ben de füze gibi geldim. Onun da haberiniz olsun.
hiçbir sıkıntı yok. Karşılıklı savaşabiliriz Alem Bey.
Saplayacak bir yere ama dur bakalım.
Siz zaten kurulmuş
Ben içmeyeceğim,
Yo, hiç
gelmişsiniz bugün.
sağ ol.
kurulmadım. Eğer güzel yaparsanız güzel yorumlarım ama yani bu çorbanın içecek hiçbir yanı yok yani. Boğazım yandı.
Ah!
Hiç ya... Ya.
Yani sebze çorbası ufak ufak parçalı olur. Siz kolayınıza kaçmak için blenderdan geçirin.
Süzme yapmış, süzme.
Sude Hanım, siz şu an yorum yapmak için yorum yapıyorsunuz.
Aynen, göreceğiz diğer şeylerinizi de yani.
Yani siz kurulmuş gelmişsiniz bugün, dolmuşsunuz, taşmışsınız, yüzünüzden bile belli yani.
Peki.
Yo, gayet mutluyum.
Peki.
Ama siz de bir tadına bakın, acı olduğunu kendiniz de
Sirke satıyorsunuz.
Sirke satıyor diyorsun da mizacı sert onu zaten biraz.
fark edeceksiniz.
Ya
Biraz mı?
Bir, biraz.
Dün çekmeceleri
biraz mı? Biraz mı?
Güm güm sesler geliyordu. Kırılmadı değil mi arkadaşlar dolaplar, çekmeceler? Evet Ceyda. Biraz daha yumuşak bir başlangıç yapalım diye Ceyda'ya döndüm.
Tamam.
E, bir tık daha sanki makul olabilir gibi geldi, bilmiyorum yorumları.